Merhaba herkese. Bugün e, sizlerin de daha önce ismini mutlaka duymuş olduğunuz bir konuğumuz var Doğa Sohbetlerinde. Alper Tüydeş. E, kendisi hem kuş fotoğrafçısı, kuş gözlemcisi, e, doğa gözlemcisi olarak da yakından biliyoruz. E, gerçekten bugün keyifli e, ve heyecanlı bir konu bizleri bekliyor. Merhaba Alper.
Merhaba Raziye. Tekrardan e, çok mutlu oldum. Seninle böyle bir ortamda buluştuğum için hem Doğa Derneği ile hem seninle hem de doğa severlerle.
Teşekkür ederiz. Biz de çok heyecanlı ve çok mutluyuz. Birlikte ve gerçekten böyle bir sohbeti gerçekleştireceğimiz için. Ee, biraz böyle sulak alanlar konusunda konuşmak istiyoruz aslında. Hani hepimizin de e, şu an dünyada birçok su krizi var. Sulak alanlar yavaş yavaş kuruyor ve gerçekten bunlar hem bizim için hem de sulak alanlarda yaşayan diğer canlılar için sığınak noktaları, göç eden canlılar için bir mola yeri ve bunların gerçekten çok hayati derecede önem taşıyor onlar için.
Evet. Tabii tabii.
Bunlarla ilgili biraz konuşmak istiyoruz. Sen de sulak alanlarda gidiyorsun, gidiyorsun, tabiri caizse yatıyorsun, kalkıyorsun e, alanda, kuşların peşinde. E, Biraz bahsetmek ister misin? İçinde bulunduğun e, Longoz sulak herhalde en büyük, <laughs> en çok vakit geçirdiğin yerlerden birisi.
Tabii. Evet. Evet, evet. Yani ben zaten kendimi e, böyle bu tarz anlatımlarda her zaman sulak alan kuşçusu diye de tabir ediyorum. Çünkü e, yaşadığım yer Manyas Kuş Cenneti'nin yanında, Uluabat Gölü'nün yanında ve e, Kocaçay Deltası'nın arasında, bu üçlünün arasında yaşıyorum ben. Ki Karacabey'in tarihçesinde eski fotoğraflarına baktığım zaman da yaşadığım yer olan Karacabey'in e, suyun gelgit hareketi, hareketinin e, şu andaki pek çok mahallenin içlerine kadar geldiğini geçmişte. Yani tam bir sulak alanın ortasına kurulmuş bir şehirde yaşıyorum aslında ben. Bunu e, daha yakın zamanda gördüğüm fotoğraflardan da çok iyi anladım. E, bayağı böyle Manyas'ın, Uluabat'ın ve Kocaçay'ın havzası içerisinde, sınırları içerisindeyiz. E, o yönden de her zaman şey derim mesela, yüz yıl öncesinde bu, buraları görmek isterdim. Buralarda şu anki bilgi birikimimle ve tecrübemle arazi yapmak, kuş gözlemek isterdim. Kim bilir nelere denk gelirdik diye düşünüyorum. E, sulak alanlar Raziye zaten bunun önemini herkes farklı bir şekilde anlatıp dile getiriyor ama ben de sulak alanları şöyle bahsediyorum ben sulak alanlardan. Bunu e, katıldığım böyle mini sunumlarda, öğrencilerle olan buluşmalarda ya da gezilerde sık sık yer verdiğim bir detay bu benim için. E, hep şu örneği veririm.
Türkiye'nin en e, batısından misal veriyorum, Edirne'den Van'a gidecek bir aile bir arabaya bindi. Çoluk çocuk hep beraber. Bu arabanın yolda giderken bu kadar süre en az iki günlük bir seyahat demektir bu. Ve bu seyahati boyunca yoldaki tüm ihtiyaçlarını e, karşılamak için benzinlikler vardır. Bu benzinlikler onların o yolculuğu sağ salim, güvenli ve e, sağlıklı bir şekilde yapmalarına sebep olur. Nedir bu? E, tuvalet ihtiyacımız var, su ihtiyacımız var, yiyecek ihtiyacımız var, araç yakıtı, dinlenme, uyku gibi hayati öneme sahip bu ihtiyaçları karşıladığımız benzinliklerimiz var. Ben de işte bu sulak alanları, bataklıkları, sığ suları e, göçmen kuşlar için birer benzinliğe benzetiyorum. Çünkü bu hayvanlar güneyden kalktıkları zaman e, kuzeye olan yolculuklarında aslında bizim sinek yapar, kurutalım diye tabir ettiğimiz o bataklıklar, o sulak alanlar bu göçmen kuşlar için hayati öneme sahip. E, beslenme olduğu kadar dinlenme, barınma e, ve geceyi güvenli bir şekilde geçirebilmek için e, onların en çok ihtiyaç duyduğu alanlar bu suyun taşkın yaptığı sığ sular. E, biz sadece sığ suları kurbağalık ve işte sineklik olarak biliyoruz. Genel manada insanlar böyle biliyor. Ama biraz işin içine girince, biraz o alanda dikkatli bakınca, farkında olarak bakınca o alanı kullanan onlarca farklı türden yüzlerce canlının e, o alandan faydalandığını görebiliyoruz. Yani sulak alanlar, sığ sular, güneşin dibe, güneş ışıklarının dibe vurmasıyla birlikte bitki çeşitliliğini arttırıyor. O bitki çeşitliliği işte sürüngenleri ve e, küçük böcekleri o bölgeye çekiyor. Çiçek çeşitliliğini arttırıyor o sulak alan, suyun toprakla buluştuğu bir alan olduğu için. O çiçekler yine arıları, sinekleri, böcekleri, onlar küçük kuşları ve küçük memelileri, onlar orta büyüklüktekiler ve derken orada harika bir doğal döngü oluşuyor aslında. E, bu yönden e, çok önemli sulak alanlar. E, sandı, sandığımızdan daha da önemli. Bunlar bizim de görebildiklerimiz, bir de göremediğimiz farklı bir yanları da var elbette onların ama e, bunlar en bariz olanlar ve işte e, bir kuş yolda giderken uzak o binlerce kilometre yol kat ederken e, beslenmek için durabileceği ve yani her, her yerde beslenir belki ama sulak alanlarda yine bu besin ihtiyacını daha sık, daha kısa zamanda ve daha çokça karşılayabildiği için ki e, göç dönemlerinde kuşlar için vakit nakittir. İnsanlar için olan e, tabirle örnek vereyim. E, kısa zamanda beslenip, hızlıca beslenip yoluna devam etmesi gerekiyor. Varması gereken bir hedef var. Hava koşullarına yakalanmaması gerekiyor ve diğer pek çok olumsuz etkenlere karşı hızlıca güvenli bir şekilde e, hedefine, menziline ulaşması gerekiyor. Biz bu sulak alanları her geçen gün kuruttukça, kurumasına vesile oldukça bu hayvanların bir seferde daha fazla yolu kat etmesine sebep ol- oluyoruz. Ve bu da onlar için çok sağlıklı olmuyor. Yorgun düşebiliyorlar. Bu yorgun düşüşleri deniz ya da fırtınalı ya da yağmurlu havalarda daha da kötü ve istenmeyen sonuçlarla karşılaşabiliyorlar tabii. Sonuçta e, olması gereken yerde, durmaları gereken yerde duramadılar o hayvanlar. Ve maalesef yüzyıllardır alışkanlık haline geldikleri o uğrak noktaları bir bir yok oluyor. Ve bunlarda da muhakkak bu hayvanlar olumsuz etkileniyorlar. Mesela ben bununla ilgili bir örnek verebilirim. E, Karacabey'de yaşadığım bölgede Uluabat Gölü'nün taşkın yaptığı alanlar tabii zamanla bunlar belki elli altmış yıl öncesinde tarlaya çevrilmiş Raziye. Ve bu tarlalarda e, artık suyun önünü kesmişler, set yapmışlar ve e, özellikle taşkın yaptığı takdirde de suyu hemen boşaltıyorlar. Akpelikanların göçü, sen de çok yakından biliyorsun. Doğa Derneği ile çok güzel etkinlikler yaptık.
Evet.
Nisan'la beraber hızlanıyor. Nisan ve Mayıs ayları en yoğun olduğu iki ay aslında. Fakat buralarda bu pelikanların binlerce, yüzlerce yıldır kullandıkları bu alanlar maalesef e, tarım yapılmak adına artık e, Mayıs'ın ortalarına bile kalmadan suları çekiliyor. Ve bu alan, bu arada e, geçmişte onlardan önce yola çıkan pelikanlar, yani Nisan'ın başlarında, ortalarında yola çıkan pelikanların o sığ sularda balık avlayıp, beslenip, mola verip, dinlenip e, sağlıklı bir şekilde yollarına devam edebilmeye vesile olan o sulak alanlar Mayıs'ın ortalarından itibaren e, tarım yapmak suretiyle e, suları çekiliyor. Ve bu çekilen sular yüzünden Mayıs'ın ortalarından sonra o bölgeye gelen akpelikanlar boş tarlada sadece dinlenip yollarına beslenmeden devam ediyorlar. Uluabat Gölü'nde bir kısım yapabilirlerse besleniyorlar ya da Manyas Gölü var önlerin, önlerinde. Zaten ondan sonra biliyorsun Tuna Nehri Deltası'na gidiyorlar. Ve muhtemelen çoğunluğu artık bu sulardan ve bu sulak alanlardan faydalanamadan yollarına devam etmek zorunda kalıyor. Hali böyle olunca yoldaki ufacık bir e, olumsuz etken onları maalesef hayati risklere atabiliyor aslında. E, örneklerle bahsetmek gerekirse sulak alanlar ve göçmen kuşlar üzerindeki etkisi en temel haliyle ben böyle anlatırım.
Yani çok mükemmel o döngüden bahsettin. Gerçekten de öyle düşündüğün zaman aslında kendi halinde, e, birbirini takip eden bir renk var, bir döngü var. E, sürekli değişiyor, sürekli hareket halinde.
Evet.
E, ama yani hep böyle o dengeyi, de, döngüyü anlatırken aslında, e, bir zamanlar insan da bu döngünün içindeydi.
Tabii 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 tabii.
Orada işte o, e, sulak alanlara, taşkın yataklarına işte ya hayvancılık yapıyordu manda gibi mesela, ya da işte çeltik ekimi yapıyordu tamamen suyla ilişkili olarak, ya da balıkçılık yapıyordu. Bir şekilde o havzada kendi yaşam, e, kaynaklarına bağlıydı.
Tabii.
E, ama ne zaman ki insan artık sulak alanların bir ya da bataklıkların tehlikeli, kötü ya da işte dönüştürülebilir, başka bir şeye dönüştürülebilir yerler olduğunu, kurutulabileceğini, e, yapmaya, hani kurtula, kur, e, kurutmaya başladığı anda aslında, e, o döngüden kendini çıkardı. E, benim gözlemim.
Evet.
Yani o döngüden kendini çıkarınca hani ne kadar insanlar, e, hani şu an o mesela Karacabey'deki o Longoz Ormanı'ndan insanlar önceden çok iyi besleniyordu, oradan geçimini sağlıyordu ve, e, göçten gelen kuşu kendi yerine koyuyordu bir nevi.
Haklısın. Tabii.
Herhangi bir sulak alan için konuşuyorum. Ve, e, o sulak alanı kurutması mümkün değil. Çünkü biliyor ki o sulak alan kurutursa kendini de kurutacak. E, oradaki kuşlar da, balıklar da ve diğer canlı çeşitleri de yok olacak. Aslında hep, e, ne zaman ki kendimizi o döngünün dışında görmeye başladık, biraz daha, e, ne yazık ki o anlamda kendimizle empati kurma yeteneğimizi de, doğayla empati kurma, e, becerimizi de biraz yitirmişiz.
Evet.
Ben onu anlıyorum senin söylediklerinden. Ee,
Yani o bahsettiğim alanın yakınlarında e, geçen gün tesadüf eseri yine bir leyleklerle ilgili bir göçün indiğini söylediler. Onları ararken orada daha önce hiç fark etmedim ve sonradan da sonradan kafama dank etti. Mera alanı, mera olarak kullanılan ama artık tabii hayvancılık azaldığı için o mera yıllardır şey yapılmıyor. Ve tabii tarlalarda da taşkın su vardı bir kısım. Ama bütün o gördüğüm çeltikçiler, büyük akbalıkçıl, küçük akbalıkçıl, erguvani balıkçıl, gri balıkçıl, alaca balıkçılar, saz deliceleri, bu gördüğüm türleri çeşitli olarak bunlar ama sayı olarak çok fazlalardı ve hepsi o koyunların atılması için tarımın yapılmadığı, kendi haline bırakılmış o merada gün boyu avlanıyorlardı sabahtan akşama kadar. O zaman da aslında bu meraların hayvancının daha başka şeylere de engel, e, etken olduğunun farkına vardım. E, dediğin gibi işte karşılıklı insanoğlu. O sular oraya taşkın yaptıkça e, hem alüvyon getirdikçe hem de o merayı ıslattıkça o sular meranın verimini arttırıyor. O kuşlar orada beslenirken toprağı havalandırıyorlar, gezinirken bir sürü bir sürü bir takım olaylara sebep oluyorlar. Ve sular çekildikten sonra ama kendi halinde çekildikten sonra o meradan daha gür bir ot çıkıyor. Ve o çıkan otlarla o insanlar da orada otlattığı hayvanlarıyla hayvanlarının yemesine vesile oluyor ve böylece onlara fayda sağlar bir hale geliyordu geçmişte. Ama günümüzde artık hayvancılık da o bölgelerde azaldığı için bu meraları da bir bir çeşitli yollarla kaybetmeye de başlıyoruz. E işte doğanın son bakir alanları o meralar, sulak alanların çevresinde. İşte bunları böyle önemini konuştukça, anlattıkça, örnekler vererek, çarpıcı örneklerle inşallah daha fazla kitlelere, insanlara ulaştırmış olacağız.
İnşallah. Ya böyle biraz özel bir soru da sormak istiyorum. Hani böyle seni sulak alana bağlayan, he, yani aslında fark etmiyor. Hani A yeri, B yeri, C yeri, aslında o çeşitliliğin olduğu her yer, e, bizi çağırıyor elbette.
Tabii.
E, senin hikayeni merak ediyorum biraz da. Nasıl bağlandın? E, nasıl artık şu an hani sürekli o yere gitmek istediğini biliyorum. Gözlemlemek için, e, her türlü fırsatı değerlendirdiğinin de farkındayım alana gitmek için.
Hı hı. Hı hı.
Ya şöyle, e, sulak alanlar sürprize en açık alanlar aslında Raziye. Yani ormanda karşına çıkabilecek türler belli. Ya da dağlık alanda karşına çıkabilecek türler belli. E, her alanın belli başlı sayıları var. Ama sulak alanda öyle değil ki. Sulak alanda bir yıl boyunca iki yüze yakın kuş türünü görebilme ihtimalin çok yüksek. Bu ormanlık alanda ya da bozkırda ya da dağlık alanda böyle bir şey mümkün değil. Bunun mümkün olan tek yerler sulak alanlar. Çünkü ağaç, saz, çayır, su, su kenarı, deniz kenarı, dere kenarı, sığ sular, bataklık, çamur. Bunlar hep farklı farklı türleri bölgesine topluyor ve e, fotoğraf açısından gittiğim zaman mesela günü en verimli geçirebileceğim alan yine burası. Çünkü e, çeşit çok fazla, e, çeşit çok fazla olunca e, çekebilme ihtimali olan türlerin sayısı artıyor ve bu türlerin iç içe geçmiş hallerini de çekebiliyorsun. Yani aynı alanda hem kır baykuşu görüyorum, hem tepeli pelikanlar kalkıyor, hem akkuyruklu kartal görebiliyorum mesela sulak alana gittiğim zaman. E, sanırım en önemli etkisi bunlar bende. Ya bir de e, Raziye, bunu ilk kez böyle sen biraz söyleyince de kendimde de bir neden sulak alan diye. O sazlıkların görüntüsü benim çok hoşuma gidiyor ya. Ben sazlara biraz da çok fazla aşığım. Söğüt ağaçlarının, yoğun söğüt ağaçlarının olduğu yere, yaprak döken ağaçların ve sazlarla ağaçların uyumlu olduğu yerler bende çok farklı bir etkiye sahip. Çok seviyorum öyle yerleri. Herhalde onun sebebini tam açıklayamayabilirim ama e, o tablo, o, o manzara, o böyle kafamda canlandırdığım, şimdi anlatırken bu bahsettiğimi yaşamış, görmüş olan insanlar da kafasında canlandırmıştır. Sonbaharda özellikle o turunculaşan ağaçların, sazların bir araya geçişi, suyun yansımalı hali falan, bunlar da beni çok mest ediyor. O yüzden e, bir, ama bir de herhalde bunda şey de var ya, coğrafya kaderdir. <laughs> e, benim yaşadığım yerde üç tane sulak alanın içinde büyümüşüm. E, herhalde onunla büyüye büyüye onlara artık şey yapmış olabilirim belki de. Ya, ya da bunda büyük bir payı var bu yaşadığım bölgenin.
Ya öyle bir anlattın ki aşkla yarın hemen arazi çalışması için sulak alana gidesim geldi.
<laughs> Ya bak ben sana şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Bataklık kokusunu seviyorum mesela, biliyor musun? O çok acayip böyle bir e, azot derler ona herhalde. Azotlu böyle ya da yosuna da benziyor ama yosun da değil. Böyle değişik bir kokusu vardır ve ben bataklık kokusunu gerçekten seviyorum Raziye.
Ya <laughs> müthişsin gerçekten.
Evet, o o
Ezber bozan, e, tanımlarım var.
<laughs> bunu dile getirmek ne kadar insanlar üzerinde etkili olur bilmiyorum ama evet, bataklık kokusunu sevdiğim doğrudur.
<laughs> Evet, aslında o sevmelerden vazgeçmemek adına yeniden hatırlamak istiyoruz o sevmeleri tekrar.
İnşallah bakalım.
Geçenlerde de Gediz Deltası'ndaydın İzmir'de.
Ya evet, evet ya.
<laughs>
Gediz Deltası'ndaydım ama Gediz Deltası'nı hiç gezmemişim. Yani sizin sayenizde, sizin vasıtanızla, sizin aracılığınızla geldim. Çok güzel bir üç gün geçirdim orada dolu dolu. Ee, çok yoruldum ama hani keşke yorulmayıp biraz daha gezebilseydim. Yorulunca uykuyu değil, kahretsin neden yoruldum ya, biraz daha gezebilirdim düşünmeye başlamıştım. E, çok güzel bir üç gün geçirdim. E, oranın e, kalbine indiğimi düşünüyorum ben sizinle ve Gediz'le ilgili şunu söylemek istiyorum. Gediz artık benim gözümde önceden evet bir sulak alandı, bir deltaydı ama şu anda artık benim gözümde Gediz Deltası kocaman bir kuş yuvası. Olamaz böyle bir şey. Her tarafta kuş yuvası var. Her tarafta normalde birçok insanın daha göremediği, görmek istediği türleri ben orada yumurtasını, yavrusunu, nasıl bir yerde ürediğini, üreme davranışlarını ya da bunları gözlemleme imkanı buldum. Harikaydı. Yani Gediz'e bu kez gelişimde hayran kaldım. Daha önceki gelişlerim tabii günübirlikti ve en kısa vadede günü tamamlayabileceğim şekildeydi. En kısa zamanda çok verim almak için hızlandırılmış bir programla gezdim hep oraları. Ama ona rağmen e, Gediz'e gelişimde Altın Göz, e, Karabaş Patka ve Sibirya Kazı gibi türleri de fotoğraflamayı başardım. Bunlardan iki tanesi Gediz için yeni türdü. E, bir tanesi de daha önceden kaydı olup ama uzun zamandır görülmemiş bir türdü. E, bunun da mutluluğunu yaşatmıştı bana Gediz. Gediz için tabii bunlar. E, fakat işte sizinle beraber yaptığımız e, envanter çalışması, bunda Milli Parklarınla birlikte Doğa Derneği'nin çok güzel ve tam yerinde olması gereken ve her ilde bir Doğa Derneği, Doğa Derneği'nin olması olmasını istememe sebep olan harika bir çalışma var orada. Harika bir ekip var. Hepsi çok duyarlı ve hepsi e, baktıkları yerdeki gördüklerini e, okumaya çalışan insanlar. Onlarla birlikte olduğum için işim çok kolaylaştı. Yani ben araziye giderken Ahmet'le e, şey yaparken ya da Şafak'la, yani o misal yürüyorum, küçük sumuları çekeceksem abi ona öğleden sonra gidelim, ışık orada daha iyidir diye bana hem türden hem zamandan hem de ışıktan çok büyük bir e, kar sağlamamı sebep oldular onlar. E, çok te- tecrübelilerdi bu yönden. E, bu çok büyük bir değer. Yani sizin orada yaptığınız çalışma da gerçekten çok büyük. Benim için de çok önemsediğim bir şey oldu. E, ben de bu çalışmanın bir parçası olduğum için çok mutluyum. Ama onun haricinde de Gediz'i bu şekilde keşfetme imkanı bulduğum için çok çok mutluyum. Harika e, fotoğraflar çektim. E, harika anlar yaşadım. Çekemediğim sadece yaşadıklarım da vardı. E, kuğuları mesela, e, ya ben Longoz'da, Karacabey Longoz'unda da ürüyorlar kuğular. Ama ben e, bu kadar dolu dolu saatlerce Gediz Deltası'nda yavrulayan kuğuları yavrularıyla beraber izleme imkanı buldum. E, Koca Göz'ün e, çok özenirdim fotoğrafını çekmeye ve sürekli böyle uzaktan kayıt için aldığım fotoğrafları vardı. Yine Gediz Deltası'nda onun da çok güzel fotoğraflarını çekmeyi başardık. Bir tane mahmuzlu kız kuşu bulduk. Asfaltın hemen kıyısındaydı. Ee, onun böyle yuvasını hatta güvenli altına almak için iki tarafına taş koymuştuk. Ee, Bugün Ahmet'le görüştüm. Abi yuva sağlam. Biz baktığımızda bir tane yumurta vardı. Şimdi dörtlemişler dedi. Ve hala işliyor yuva dedi. Harika gerçekten Gediz. E, sizlerin orada olması büyük şans. Benim sizinle o araziyi gezmem büyük şans oldu. E, inşallah güzel günler bekliyor Gediz'e.
İnşallah. Umarım hani Türkiye'nin bütün sulak alanlarında bu deneyim insanlar olur.
Umarım, keşke. Evet.
Ee, bazen şey oluyor işte illaki bir e, bilenle birlikte e, gidilsin, birlikte gözlemlensin, o bana anlatsın şeklinde hep böyle bir aslında bir beklenti oluyor genel olarak hepimizde. Ama e, bulunduğu herkesin yakınında, en yakınında bulunduğu sulak alanlara gittiği zaman, bu gözlemleri, bu deneyimi tek başına yaşadığı zaman gerçekten de kendi kendine bir öğrenme süreci ve çok e, kalıcı bir öğrenme süreci gerçekten.
Hı hı. Tabii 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 tabii.
Bir de şunu fark ettim, belki hani sen de biliyorsun, ben de biliyoruz, e, bu alanlara gittiğimiz zaman bir kere gidip ya da onlarca kere gittiğinde de gerçekten o değişimi fark ediyorsun ya, çok büyüleyici. Her gittiğinde sana farklı bir şey anlatıyor, farklı bir ders veriyor.
Evet.
O anlamda gerçekten hiç bitmiyor.
Tabii tabii tabii. Hiç bitmiyor.
Bit-
Dersi hiç bitmeyen bir okul.
Evet.
Gerçekten öyle. Sulak alanlar. Bu yakın zamanda Raziye şöyle bir şey de yaşadım. Ee, sosyal medyada paylaştım. Belki görmüşsündür. Leylek klipi. Almanya'da halkalanmış. üç yıl boyunca Afrika kıtasında geçirdikten sonra bu sene bahar ayında bir yarı göç olayına girdi ve Bursa'ya kadar geldi. Bana bunu bir takipçim söyledi. Dedi ki Clippy e, uygulama, Animal Tracker uygulamasından takip ediliyor bu. Oradan ta- e, bana uyarıda bulundular. Ya dediler bölgene gelmiş bu. Hani sen takip ediyorsun halkalı leylekleri, uydu vericisi olan vesaire diye. Bu kuş sayesinde neyi fark ettim? Karacabey'de e, beş gün önce, bir hafta önce sel felaketi yaşandı Raziye. Ama ciddi bir felaketti ve dağın e, güney ve kuzey yamaçlarında bulunan iki köye maddi hasar da sebep oldu. Ve bu dağdan inen büyük su e, kilometrelerce uzaklıkta ovada dereleri de taşırarak tarlalara taşkın yaparak etkisini yitirdi ve oralarda kaldı. Tarlalar birkaç gün suyun altında kaldı vesaire. Vericisi sayesinde bu kuşu takip edip bulmaya çalıştım ve bulduğum alanda gördüm ki insanlar için maddi hasara sebep olmuş, e, yıkıcı hasarlar vermiş olan o sel, o su tarlalara indikten sonra, tarlaları taşırdıktan sonra alanda yaklaşık, ben ortalama rakam veriyorum tabii bunda, bin kadar leylek, kara leylek, karabataklar her yerde, su kaplumbağaları tarlaları çıkmış her yerde besleniyorlar. Gri balıkçılar, ak balıkçılar, çeltikçiler ki o, o gün büyük su çulluğu çektim. Ee, doğanlar geçtiler etrafından, alası, alaca sığırcıkları gördüm, örümcek kuşları vardı o alanda.
Bunlar e, aslında bu dönemde kuru tarla olacak alanlara suyun bir anda gelmesi, yığılmasıyla birlikte, derelerin de taşmasıyla birlikte e, bir orayı birkaç günlüğüne de olsa kuş cennetine çevirmişti. Yani suyun önemini aslında e, bu sayede de ort- görmüş oldum. Hani hep böyle ben doğa olaylarını zaten insanlar için bir felaket oluyor. Doğa için başta baktığımızda ya kar yağdı, don oldu, soğuk oldu, hayvanlar, bitkiler zora girdi diye düşünüyoruz ama hiçbir doğal afet, insanların tabir ettiği doğal afet doğa için do- e, zararlı değil, her zaman daha faydalı oluyor. Yani e, o işte sellerin, taşkınların, fırtınaların, rüzgarın, o kumu sürüklemesi, toprağı oynatması, yıkılan ağaçlara kadar hepsinin aslında insan gözünde maddi hasar gibi görebiliriz ama e, doğa için faydalı şeyler bunlar. Bunu fark ettim. O sel felaketi sayesinde e, göç eden bin kadar leylek ve bunun haricinde e, yüzlerce diyebilirim kıyı kuşu o alandan bir haftadır e, faydalanıyorlar. O taşkın suyun getirdiği bereketten faydalanıyorlar. İşte e, sulak alanların önemi ve kuşların ne kadar onlara muhtaç olduğu ortada. Ovadaki sadece yüz elli iki yüz dönümlük bir tarlaya artık taşkının son kalan yerleri de o tarlaya binlerce kuşun e, yığılmasına sebep olmuştu. Gözlemlerim bu şekildeydi sulak alanla ilgili.
<laughs> Gerçekten inanılmaz. Evet.
Çok ilginçti ya vallahi.
Sulak alanlar çok e, o kıymetini anlatmak için, anlamak için e, belki böyle şeylere de şahit olmak gerekiyor.
Evet, evet.
Bir türlü bazen e, anlatımlar değil yetmiyor. Bazen deneyim, bazen yaşamak gerekiyor.
Ya evet.
Bir şahit olmak gerekiyor. Gerçekten bu alanlar bizim için e, diğer bütün suya muhtaç canlılar için sığınak niteliğinde.
Hı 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 hı.
Umarım e, hani bunun kıymetini hep beraber biliriz. Alanları e, gözlemleyerek e, aslında nasıl bir döngünün içinde olduğumuzu fark ederiz.
Tabii.
E, çünkü çok kıymetli bu alanlar.
Ya sığ sular Raziye, yani sığ olan sular aslında. Yani şimdi genel bu işin içinde olmayan insanlar e, bataklık ya da sulak alanları sığ sulara gereksiz, onlar için yani kuşlar için göllerin daha uygun olduğunu düşünüyorlar. Halbuki e, sığ su, yani ben hep şu örneği de veririm yine anlatırken. Zürafaların boyunları neden uzun? Ağaçların tepelerindeki yaprakları yiyebilmek için. Kuğuların boyunları neden uzun? E, kafalarını suyun altına sokup suyun altındaki bitkilere ulaşabilmek için. Eğer o su çok derinse kuğular orada beslenemiyorlar. Ve kuğular orada beslenemeyince üreyemiyorlar. Türkiye'de bu kadar çok zannettiğimiz göl, dere, baraj vesaire var. Ama kuğuların Türkiye'de üreme kaydı olarak Gediz, e, Karacabey Longozu, bir de Samsun'da e, tek tük kaydı oluyor. Üç tane yerde. Koca ülkede binlerce kuğu kışın geliyor ama yazın sadece birkaç tanesi kalabiliyor. Çünkü onların kapasitesine uygun birkaç tane sulak alan var. E, yani sığ olan suların kıymetli, bataklık diye dize kadar olan, hatta bele kadar olan sular aslında doğa için daha kıymetli. Yani biz e, sadece yani biz sadece gölleri sulak alan olarak görüyor insanlar, derin sular ama e, sığ sular, bataklıklar, yani bizim ya bu kadarcık suyu hangi kuşa yarayacak diye belki de çoğu insanın önemsemeyeceği, üstüne bakıp geçmediği o suların ne kadar önemli olduğunu daha çok anlatmamız lazım. Yani leylekler gibi kuşların e, göllerin değil, göllerin taşkın sahalarında beslendiklerine şahit olmuşlardır insanlar. Bunun sebebini bir düşündükleri zaman leylekler suda e, yılan, balık, kurbağa gibi hayvanları avlıyorlar. Bu yüzden bacakları uzun ve bu yüzden ayakları yere basarak yürüyebileceği sığ sularda ancak beslenebiliyor leylekler. Ve leylekler de bir yerin aslında e, göstergeleridir. Doğal döngünün, doğal gidişatın göstergesidir. Bir yerde leyleklerin sayısı azalıyorsa, o su, ki leylekler çoğunlukla sulak alanların yakın yerlerinde e, yaşama, yaşadıkları için e, o bölgede ciddi sıkıntı var demektir. Ve leyleklerin sayısı artıyorsa ya da o seviyesini koruyorsa o bölgede hala doğal kalabilmiş, yaban hayatı sağlıklı bir şekilde işlevini sürdürebiliyor demektir. İşte sulak alanları bir de bu şekilde de değerlendirmek gerekiyor aslında. Bunların hepsi benim tecrübelerim. Ben bunların hiçbir tanesini e, bir kitapta okumadım. Hepsini yaşayarak on on iki yıldır doğa gözlemi yapıyorum ortalama. Ve bu süreç tarzında hepsi benim yani bir yerde alıntıladığım, kendi gözlemlerime dayanan sonuçlar. Tabii ki de bunun içerisinde duyduğum ve duyarak harmanladığım şeyler de var. Ama bunların yüzde doksan dokuzu gözleme dayalı, görerek bizzat yaşadığım olaylardan derlediğim bu anlatım aslında.
Gerçekten inanılmaz tecrübelerin e, ilham veriyor hepimize. Umarım e, hepimiz de bu deneyimi yaşayarak, e, görerek öğreniriz.
Teşekkür ederim. Ne güzel.
O zaman herkes sulak alana diyorum.
İnşallah. E, e, tabii ki de sulak alanlar.
<laughs>
Bu bataklıkları kurutmamak gerek. Ben hep bu cümleyi kullanarak e, sulak alanda çektiğim fotoğrafları paylaşıyorum. E, hep böyle bir atasözümüze de işlemiş maalesef o ama e, bataklıkları kurutmamak gerek diye her zaman e, bir sloganım var böyle. Bunu kullanmaya çalışıyorum hep.
Alper'cim çok teşekkür ederiz. Gerçekten ağzına sağlık. Hem böyle e, o sulak alanlara gidip orada gözlem yapma hevesimizi tekrar böyle tazeledin.
Ben teşekkür ederim.
Hem de gerçekten bazı e, o hep böyle ezberdir ya, işte bataklık kötüdür, bataklık kötü kokar.
Evet.
Hatta senin için özellikle.
Evet. <laughs> Kokmuyor. Ben denedim. Kötü kokmuyor. <laughs>
<laughs> E, gerçekten ezber bozan tanımlarınla e, çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederiz. Ağzına, yüreğine, emeğine sağlık.
Heyecanla bekliyoruz ve takip ediyoruz senin sulak alanlarda olan bağını.
Ne demek? Ah, teşekkür ederim. E, bana bunları anlatma fırsatı verdiğiniz için asıl ben teşekkür ederim. E, böyle bir program aracılığıyla beni buluşturduğunuz için ve diğer doğa severlerle. E, Doğa Derneği'ne katkı sağlayan bir fotoğrafçı ve gözlemci olmaktan da çok büyük keyif alıyorum. Sizinle çalışıyor olmaktan gurur duyuyorum. Sizlerle arkadaş olduğum için de ayrıca kendimi şanslı ve güzel hissediyorum. E, çok teşekkürler Raziye.
Karşılıklı her şey.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok sağ ol.
Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.